Merhaba sevgili dostlar, Engelsiz Android için hazırlamış olduğum yeni bir anlatımla daha sizlerle birlikteyim. Evet, uzun zamandır yapmak istediğim bir anlatımdı. Ee, bu anlatımda sizlerle Wear O S işletim sistemine bakıyor olacağız. Samsung Galaxy Watch dört Classic üstünden anlatımlarımı yapıyor olacağım. Haydi bakalım yavaş yavaş anlatımlara geçelim.
w w w nokta engelsiz android nokta com. Android erişebilirliğinin tek adresi.
Evet, Samsung Galaxy Watch dört Classic arkadaşlar, e, yapı itibariyle e, döner kadranı olan, sol tarafında geri tuşu, ana ekran tuşu ve tam ana ekran tuşu ile geri tuşu ortasında vücudunuzun kitle endeksini ölçen bir sensörü e, olan, e, bununla birlikte e, yine saatimizin tabii ki bendeki kırk altı milimlik yuvarlak bir formu var. Alt tarafına baktığımızda ise e, çeşitli işte kandaki e, bir takım oksijen değerini ölçen, kalp hızını ölçen bileğimizden sensörleri bulunan bir e, saat ki bununla e, ilgili olarak işte yapısal olarak e, birçok teknoloji kanalında tanıtımını bulabilirsiniz. Ama biz tabii burada açıkçası e, Wear O S işletim sistemine bakıyor olacağız. Şöyle söyleyeyim, bu bir podcast, aynı zamanda podcast'te de yayınlanacak, oradan da dinleyebilirsiniz. E, Wear O S işletim sistemini önce kullandığım Galaxy Watch ikide e, Tizen işletim sistemi vardı ve bu Tizen işletim sisteminde e, erişebilirlik altında Voice Assistant var ama burada hatta dün aldığı güncellemeyi e, TalkBack dokuz varken şimdi TalkBack'in on ikinci versiyonu gelmiş oldu. Bir gıdım daha e, performansının arttığını söyleyebilirim ekran dolaşımında. Şimdi çok fazla sözü uzatmayacağım. Önce sesini duyuracağım, daha sonra da konuşacağım üzerine. Ekranımıza bir kere dokunmayla
on beş on bir.
saati öğrenebiliyoruz. Ve evet.
Pazartesi on sekiz.
Ve sağdan sola, soldan sağa yatay e, bileğimizdeyken yatay olarak kaydırma yapabiliyoruz. Ana ekranda şöyle bir gezeceğim size.
Orta. Pil şarjı yüzde altmış iki. Kalp hızı altmış dört. üç Ö S saatinde parçalı bulutlu ve yirmi derece. dört Ö S saatinde parçalı bulutlu ve yirmi derece. beş Ö S saatinde parça Pil şarjı yüzde altmış iki. Kalp hızı altmış dört.
Evet, bu şekilde ekrandaki detaylara ulaşabiliyoruz. Eski seride tabii ki pil şarj seviyesini öğrenemiyor idik ama bunu da öğrenebiliyoruz. Şimdi kadranı saat yönünün hem tersinde hem de normal olarak çevireceğim. Ekranı çevreleyen, yuvarlak ekranı çevreleyen bir saat kadranı var. Her çevirdiğimde bir takım özellikleri bana okuyor olacak. Önce e, soldan sağa çeviriyorum. Şu ekranı açalım bu işlemi yaparken.
Kalp hızı altmış dört. on beş. Kandaki oksijen, döşeme iki. Günlük etkinlik, döşeme bir.
Evet, mesela birinci de bu. Yine ekrana dokunduğum zaman
üç yüz yirmi iki adım, etkin süre üç dakika, on dokuz aktivite kalorisi.
gibi.
Kandaki oksijen, döşeme iki. Kandaki oksijen gecik gece on iki sıfır bir ile yedi yirmi altı arası, minimum yüzde doksan iki maksimum yüzde yüz, uyku.
Evet, uyku durumundaki
Vücut bileşimi, döşeme dört. Ö L Ç, düğme.
ölçebiliyoruz. Her bir şeyde.
Ö L Ç, düğme.
Geri gelelim. Şey devam edelim.
Hava durumu, döşeme altı.
Hava durumu gibi.
Hava durumunu güncelle, düğme.
Evet, bu tarz e, şeylere ulaşabiliyoruz. Bunlar kartlar olarak geçiyor. Tam aksine şimdi döndürme yapacağım sağdan sola.
Uyku, döşeme beş.
Bakın
Çoklu antrenman, döşeme üç. Günlük etkinlik, döşeme bir. on beş on üç. Okuma. WhatsApp bildirim, Uygulama Akademisi Yönetim üç mesaj Bora F R L A N G E Ç, sayfa bir bölü yedi. Twitter bildirim, engelsiz erişim karekörler burada görseli açıkla, sayfa bir bölü bir. Outlook bildirim, Hayrullah, sayfa bir bölü yirmi dört.
gibi e, evet gibi yine bildirimlere erişim sağlayabiliyoruz.
Türk sayfa hizmetler, sayfa bir bölü bir, resim.
Yani hem e, soldan sağa çevirdiğimizde değerli dostlar bir takım hazır kartlara ulaşabiliyorken tam aksine çevirdiğimizde de bildirimlere erişim sağlayabiliyoruz. Şöyle ana ekrana dönelim.
beş on dört.
En alttaki ana ekran tuşu, en üstteki de
Tüm sayfayı temizle, sayfa bir bölü bir, resim.
e, yine geri tuşu, en alttaki geri tuşu, en üstteki ana ekran tuşu. Şimdi şöyle yapalım. İki parmakla hemen aşağıdan yukarıya kaydıracağım.
Tümünü sil, düğme.
Şuradan geri geliyorum. Ana ekrana.
on beş on dört.
Şöyle.
Uygulamalar.
Evet, iki parmakla kaydırma yaptım.
Telefon, tabloda, on dört satır, üç sütun. Son uygulamalar.
Son uygulamalarımıza.
Kişiler. Mesajlar. Samsung Health. Samsung Health Monitor. Haritalar. Play Store. Pusula. Telefonumu bul. Ayarlar.
Evet ve ayarlar var. Ee, birçok aslında burada seçenek var. Gelin şimdi ayarlara bakalım hızlıca. Şöyle.
Ayarlar. Ay Bağlantılar. Bildirimler. Sesler ve titreşim. Ekran. Samsung Health. Gelişmiş özellikler. Pil. Uygulamalar. Genel. Erişilebilirlik. Güvenlik.
Güvenlik Google diye devam ediyor. Şimdi biz burada erişilebilirliğe girelim
Erişilebilirlik. Erişilebilirlik. Talkback. Görünebilirlik geliştirmeleri. Duyma desteği. Gelişmiş ayarlar. Yüklü servisler. Bunu mu arıyor S N Z?
gibi seçenekler var. Mesela TalkBack'e girelim. Bizi o ilgilendiriyor çünkü.
Duyma desteği. Görünebilirlik geliştir. Talkback.
İki kere dokunalım.
Talkback. Talkback, listede. Talkback, kullanımda anahtar. Talkback, özellikle görme engelliler ve gözleri ayarlar.
Evet, ayarlarına tıklayalım
Talkback ayarları. Ses, başlık, listede. Ayrıntı düzeyi. Ses ve titreşim. Denetimler, başlık. Hareketleri özelleştir. Menüleri özelleştir. Eğitim ve yardım. Gelişmiş ayarlar. Talkback'i Play Store'da aç. Geçerli Talkback sürümü on iki nokta bir.
gibi seçenekler var. Bu arada arkadaşlar kısa kısa sizlerle videolar da paylaşacağız. Yani mesela TalkBack nasıl etkinleştirilir akıllı saatte gibi. Onlar da e, sizlerle birlikte oluyor olacak kanalımızda. Ama şimdi şöyle hızlı bir bakış atıyoruz.
Talkback ayarları.
Şimdi
Talkback'i Play Store'da aç. Geçerli Talkback sürümü on iki nokta bir.
bu şekilde normalde geçiş yapıyoruz.
on beş on yedi.
Bir de ben size
on beş on yedi liste dışında.
ana ekrana döndükten sonra diyelim ki aşağıdan yukarıya ve sağa kaydırma yapalım.
Pil şarjı yüzde altmış bir. Talkback menüsü.
Ha, pardon, e, yukarıdan aşağı sonra sağa, yukarıdan aşağı sonra sağa kaydırdığımızda TalkBack menüsünü açıyoruz.
Ekranın başından başlayarak oku, listede. Ekranı gizle. Talkback ayarları.
Buradan da
Ekranın başından bak. Talkback menüsü, liste dışında.
işte ekranın başından oku
Ekranın başından başlayarak oku, listede. Ekranı gizle. Talkback ayarları.
gibi seçenekler var. Bakalım şurada bir de ayrıntı.
Ekranın başından baş. Talkback menüsü, listede.
Evet, bu şekilde erişim sağlayabiliyoruz. Bir de arkadaşlar yine burada göstermek istediğim size, şuradan geri geleyim bir.
Ekranın başından başlayarak oku, listede.
Ekranı gizle. Talkback menüsü. List. Ekranın başından baş. Ekranı gizle.
Şuradan.
Pil şarjı yüzde altmış. Liste dışında.
Evet, e, aşağıdan yukarıya ve yukarıdan aşağı hızlı kaydırma yapıyorum parmağımı kaydırmadan, kaldırmadan. Şöyle ki bakın
Karakter. Kelime. Başlıklar. Konuşma hızı. Konuşma dili. Kaydır. Erişilebilirlik ses düzeyi.
ve erişilebilirlik ses. Mesela bir seçeneği e, yukarıdan aşağı ve hızlıca aşağıdan yukarıya parmağımı kaydırma, kaldırmadan e, seçenekler arasında geçiş yaptığım zaman o seçenekle ilgili de tek parmakla aşağı ve yukarı kaydırarak
on beş on sekiz. Maksimum. Maksimum. Azalt. A. Maksimum.
e, erişim sağlayabiliyoruz.
Erişilebilirlik ses düzeyi yüzde yüz olarak ayarlandı.
Şimdi arkadaşlar burada Wear O S işletim sistemimiz kullanılmakta. Tabii ki Galaxy telefonunuz varsa, Samsung telefonunuz varsa Samsung telefonda da Galaxy Wearable ya da Samsung Galaxy Watch dört Manager gibi bir uygulamayla e, buradaki saat ayarlarını orada da yapabiliyorsunuz. E, bir şöyle size başka ne gösterebilirim? Mesela Play Store'daki uygulama yükleme mantığı da aynı ama sadece ve sadece Samsung, yani daha doğrusu e, saatin destekleyebileceği uygulamalar var ve aç kaldır gibi seçenekler geliyor orada da. Hatta şöyle bir göstereyim.
V endeksi çok yüksek.
Çok şöyle
Uygulamalar. Kişiler. Mesajlar. Samsung Health. Samsung Health on. Haritalar. Play Store. Kişiler. Son uygulamalar. Kişiler. Mesajlar. Kişiler. Son uygulamalar. Telefon. Son uygulamalar.
şöyle geleyim tekrar, kaçırdım az önce.
Kişiler. Mesajlar. Samsung Health. Kişiler. Mesajlar. Samsung Health. Samsung Health on. Haritalar. Play Store.
Geldim, tıkladım.
Play Store. Arama. Telefonunuzdaki uygulama. Arama yapın. Düğme. Telefonunuzdaki uygulamalar. Düğme. Öne çıkan uygulamalar. Düğme. Antrenmanları takip edin. Düğme.
Soldan sağa kaydırmayla ulaşıyorum arkadaşlar.
Önemli saat uygulamaları. Düğme. Sevdiğimiz saat yüzleri. Üretkenlik uygulamaları. Müzik akışı. Düğme. Uygulamalarım. Düğme. Hesaplar. Düğme. Ayarlar. Düğme. Uygulamalarım. Düğme.
Mesela şöyle bir geri gelelim.
Sevdiğimiz önemli saat uygulamaları. Düğme.
Mesela önemli saat uygulamalarına gelelim, tıklayalım.
Önemli saat uygulama. iki G H S, Offline Map ve Navigation dört virgül altı.
Mesela bir tanesine böyle tıkladığımda
Liste, liste dışında.
Yükle, düğme.
Bakın hemen kaydırmayla yükle var. Tıpkı telefonda olduğu gibi tıkladığım zaman da yüklenip masa üstüne geliyor olacak. Şimdi arkadaşlar bu videoyu da çok fazla uzatmamak adına aslında telefondaki kullanım mantığını görüyoruz. Ama buna tabii ki daha detaylı olarak da böyle bölüm bölüm kısa kısa e, işinize yarayacak bilgiler şeklinde anlatmaya çalışacağız.
on beş yirmi bir.
Evet, o anlatıma kadar kendinize iyi bakın dostlarım. Bir sonraki e, içeriğimize kadar kendinize iyi bakarak e, yayınlarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve sevgili dostlar, e, özellikle e, kanal içeriklerimizi takip etmeyi unutmayın.
Liste dışında. Ders dosyalar. Ders dosya.